Mi? Görümce mesela.
Seçil'le Biz Bize köşemize hoş geldiniz. Görümce kimdir?
Turgay Taşkın.
Evet.
Oğuz Özcan.
Peki elti kimdir?
Bulgaristan göçmeniyim.
Evet.
Yine aynı.
Değerli izleyicilerimiz bu hafta Değerli izleyicilerimiz, Seçil'le Biz Bize köşemize hoş geldiniz. Bu hafta sizlere Karlskirche'den sesleniyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bu hafta sizler için farklı bir konsept seçtim. Akraba konusuna değinmek istiyorum çünkü en çok karıştırılan bir konu. Görümce kimdir? Elti kime denir? Kayınço nedir? Böyle biz bize köşemize soracağız. Bakalım ne gibi cevaplar gelecek. Hep birlikte izliyoruz.
Merhaba, ben Turgay Taşkın.
Merhabalar, Oğuz Özcan. Kısa bana Niko diyorlar.
Nerelisiniz?
Viyana'da Niko olarak tanınıyorum. Egeliyim.
Egelisiniz.
Aydınlıyım. Aydın Söke, Kuşadası.
Ben Gönül, Bulgaristan'dan geldim. 5 aydır.
5 aydır. O yenisin daha.
Evet.
<laughs> Evet, Sunay ismim.
Nerelisiniz?
Ben kendim Bulgaristan göçmeniyim.
Evet. Kaç yıldır Viyana'da yaşıyorsunuz?
Fazla değil, 25 yıl oldu.
Erdal Taşkın,
Erdal Bey nerelisiniz?
Samsun.
Samsun.
Hı hı.
Enver.
Kaç yıldır Viyana'da yaşıyorsunuz?
8.
Siz tanıyabilir miyiz?
Murat, Bulgaristan.
Nerelisiniz?
Merhabalar, ben Kamuran Üstüntaş, Yozgatlıyım. Viyana'da yaşıyorum.
Rıdvan Halilov, Bulgaristanlıyım.
Ha, Bulgaristanlısınız. Kaç yıldır Viyana'da yaşıyorsunuz?
Ya 2004 yılından beri çalışıyorum burada.
Maşallah, çok güzel.
Merhabalar, benim adım Gazi Özürek.
Nerelisiniz?
Yozgatlıyım.
Kaç yıldır Viyana'da yaşıyorsunuz?
33.
Siz tanıyabilir miyiz?
Hasan Hüseyin Özürek, Yozgat.
Yozgat.
6 yıldır buradayım.
Siz baba oğul mu? Aa, Kuzensiniz.
Hayır.
Kuzenimin oğlu.
Kuzeninizin oğlu. Bak ne güzel, tam akraba olayın içindeyiz.
<laughs> Ben Hacı Murat Çağlar, 1970 Gaziantep doğumluyum. İlk orta ve liseyi Gaziantep'te bitirdim. Daha sonra buraya geldim. Uzun sene.
Kaç yıldır buradasınız?
1993'ten beri.
Evet, şu an Naschmarkt'tayız sevgili izleyicilerimiz. Turgay Bey, size sormak istiyorum. Görümce kime denir?
Görümce bir bayanın eşinin kız kardeşine görümce denir.
Görümce Benim hanımın kız kardeşi. Doğru mu?
Sizin hanımınızın kız kardeşi.
Kız kardeşi.
Sizin neyiniz oluyor?
Görümcem oluyor. Yok olmuyor. Yok olmuyor. Olmuyor. Vallahi baldız oluyor tamam.
Hanımın kız kardeşi baldızınız.
Kız kardeş baldız oluyor. Görümce kaynanam
Sizin kız kardeşiniz var mı?
var.
Sizin kız kardeşiniz sizin eşinizin,
Görümcesi oluyor. Tamam.
Evet, buldun.
Benim kız kardeşim eşimin görümcesi oluyor.
<laughs> Tamam, sonunda.
Bulduk sonunda. Sonunda bulduk.
Görümce eşim, yani eşimin eşim, abimin yani hanımı eşime görümce oluyor.
abinin hanımı eşinize görümce oluyor.
Evet.
Görümce mi elti mi oluyor?
Görümce.
Sizin kız kardeşiniz var mı?
Yok.
Ha. Sizin kız kardeşiniz eşinize görümce oluyor.
Öyle mi oluyor?
Hı, aynen öyle.
Doğrudur.
<laughs> Ama şöyle bir şey var. Sizin anlattığınız, sizin erkek kardeşinizin eşi sizin eşinizinle görüm... Yok ben karıştırdım bu sefer. <laughs> Ben karıştırdım.
Öyle mi oldu? <laughs> Evet. Hemen sorunca biraz.
Yani sizin kız kardeşiniz eşinize görümce oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Doğrudur. Kız kardeşim olmadığı için biraz yanlışlamış olabilirim.
Aynen. Sıkıntı yok.
Görümce neydi? Görümce.
<laughs> Görümce kimdir? Hayır hayır, kapatmıyoruz.
Kapat kapat. Kardeşimin eşine deniliyor. Yok. Kız kardeşimin, yani benim eşim kız kardeşim ne oluyor? Kız kardeşim.
Ha evet, doğru yoldayız.
Değil mi?
Ha.
Benim kız kardeşimin yengesine görümce deniliyor. Ya da benim kız kardeşim benim eşimin görümcesi oluyor.
Görümce seviye.
Ne?
Seviye.
Seviye?
Yeah.
O ne?
Benim görümce.
İsmi mi?
Yeah.
Sizin görümceniz var mı?
Var.
<laughs> Sizin görümceniz olamaz.
Yok yok.
Evet, görümce kimdir sizce? Kız kardeşiniz var mı?
Yok.
Yok.
Kardeşlerim var.
Kardeşleriniz var. Sizin kız kardeşiniz olsaydı eşinizle sizin evet görümceniz olurdu.
Aha. O yok bizde. Yok.
Yok, anladım.
Görümce mi?
Evet.
<laughs> Görümce.
Görümce.
Görümce kimdir?
Bu arada evli misin, bekar mısın?
Evliyim.
Ha, süper, çok iyi bilirsin o zaman.
Evet, görümce erkeğin kardeşini denir.
Erkeğin kardeşine derken kız kardeşine mi, erkek mi?
Evet, kız kız.
Kız kardeşi senin görümcen oluyor.
Evet. Evet.
Evet, çok güzel.
Görümce eşimin yani abimin eşi oluyor. Abimin eşiyle eşimin arasındaki bağ.
Abinizin eşiyle sizin eşinizin arasındaki bağ diyorsun.
Evet.
O görümce mi oluyor?
Görümce olmuyor mu?
Elti mi oluyor, görümce mi oluyor?
Hem elti oluyor hem görümce oluyor benim bildiğim.
Görümce kimdir? Görümce benim kız kardeşim, benim hanımın görümcesidir.
Sizin kız kardeşiniz sizin hanımınızın görümcesi.
Evet.
Aynen öyle.
Gelinin eşinin kız kardeşi. Yani mesela benim hanım, ablam şeyin görümcesi olur.
Benim hanımın görümcesi olur.
Kayınço kimdir?
Kayınço da bir bayanın eşinin erkek kardeşi.
Bir bayanın eşinin erkek kardeşi.
Evet.
Öyle mi oluyor? Benim kayınçom.
Yani sizin bayanın erkek kardeşi eşinin kayınçosu olur.
<laughs>
Yani, yani benim eşimin diyelim, ben bekarım da benim eşimin erkek kardeşi kayınço olur.
Evet. Sizin kayınçonuz oluyor.
Evet, benim kayınçom olur.
Eşimin erkek kardeşi benim kayınçom oluyor. Kayınçomu da çok seviyorum. Ondan buradan da selamlar olsun Ersan'a.
Tamam, selamlar gönderiyoruz.
İzmir'e, Karşıyaka'ya.
Peki kayınço kimdir?
Kayınço.
Ya.
Kayınço yani benim abim ya da kardeşim kayınçodur.
Abin?
Ya.
Abin ve kardeşin kayınço oluyor.
Ya.
Senin
Ama erkek. Ya. Benim kocamla benim kardeşim kayınço olur.
Ha? Evet, güzel. Kayınço kimdir?
Kayınço. Evet. Ya da abisine.
Ne deniyormuş?
Abisine, yani eşimin abisi ya da kardeşi olsa onlar kayınço oluyor. Bizde kayınço O da yok.
O da mı yok?
Eşimin ablası ve kardeşi var.
Kayınço da kız kardeşimin erkek kardeşi. Benim eşimin erkek kardeşi.
Kayınço benim hanımın kardeşi.
Kayınço eşimin erkek kardeşi.
Bunu biliyorsunuz.
Tabii o bizden tarafı erkek. <laughs>
Hanımın erkek kardeşi benim kayınçom olur.
Ya kayınço benim karımın erkek kardeşi.
Elti kimdir?
Elti iki kardeşin eşleri olur.
İki kardeşin
İki erkek kardeşin eşleri Birbirinin eltisi olur.
birbirinin eltisi oluyor. Peki elti nedir?
Eltiler, eltiler, eltiler. Hanımın...
Sizin erkek kardeşiniz var mı?
Var. Benim erkek kardeşimle hanımın erkek kardeşi eltim oluyor. <laughs> Yok.
Sizin erkek kardeşinizin karısı sizin eşinizle ikisi oluyor.
Elti oluyor. Tamam. Benim abimin karısıyla benim eşim elti oluyor.
Var mı Abi, elti?
Doğru. Elti yok. İşte o yüzden bilmiyorum.
Elti yok. Erkek kardeşiniz yok mu?
Var ama evli değil.
Ha, bekar. Okey. Evlenirse elti olacak.
Tamam. Evlenirse elti olacak, şimdi öğrendik.
Elti benim karımla benim kardeşimin karısından benim karım, eşim.
Sizce?
Aynı, doğru.
Doğru mu? Ne oluyormuş?
Mesela iki kardeşlerin eşleri elti oluyorlar.
Elti benim hanımının biraderin hanımı.
Evet. Babanızın halasının oğlu sizin neyiniz olur?
Babamın halasının oğlu. Güzel bir soru. <laughs> Şimdi nasıl? Ta nerelere gideceğiz? Benim kuzenim oluyor herhalde. Yani çok biraz karışık, biraz evet büyük kuzen oluyor herhalde.
Büyük kuzen. Sizin babanızın amcası sizin neyiniz olur?
Babamın amcası. Benim babamın amcası. Ne kadar güzel bir soru ya. Ya şunu bile bilmiyorum. Babamın amcası. Benim babam amcam.
Peki amcanızın halasının oğlu.
Dur şimdi amcam. Amcamın halası olmuş olsa onun oğlu bana ne oluyor? Dayım oluyor. <laughs> Olur mu? Dur ya. Düşün şimdi. Amcamın halasının, bir dakika tamam, ana tarafından. Evet. Amcamın halası. Bir dakika düşünelim şimdi.
Düşünelim.
Amcamın halası.
Halası.
Demek ki amcamın halası olması için nasıl olacak o?
Bunu ben de bilmiyorum.
Benim amcamın halasının halamın oğlu olur. Benim bir dakika, çok güzel bir soru ya.
Değil mi?
Benim amcamın amcam tamam, amcamın bir gözünü halası. Bana çok çok güzel bir soru.
Değil mi?
Bunu ama çok kullanacağım ben kendi çevremde.
Tamam. Biz bunu sorduk, herkese sorduk.
Ne söylediler?
Bakalım. Hiç kimse bir şey söyleyemiyor.
Amcamın halası.
Amca oluyor ya.
Nasıl, senin mi amcan oluyor?
Söylesene, yardım etsene.
Ben de bilmiyorum. <laughs>
Aa, sen bizden öğreneceksin de devam edeceksin. Hadi dur, para kazanma.
Kuzenim. Amcasının halasının oğlu.
Amcamın halasının oğlu. Kuzenim mi?
Amcanızın halasının oğlu.
Vallahi ona daha yakın. Bana biraz uzak kaldı. <laughs> O kadar kafam çalışmadı. Amcamın halası yani babamın yine aynı şekilde halası oluyor. Benim kuzenim oluyor dolaydan. O da.
Büyük kuzen mi oluyor?
Yani
Diyoruz.
başka bir seçenek kalmıyor.
Bu amca bilir kesin, soruyorum şimdi o zaman. Amcanızın halasının oğlu.
Amcamın halasının oğlu. Hala bizde ne oluyor? Bibi oluyor. Benim dayı, bibimin oğlu, halamın oğlu. Benim ne oluyor? Benim mi oluyor diyorsun?
Evet, sizin amcanızın halasının oğlu.
Benim amcamın halasının oğlu. Bir dakika düşünmem lazım.
Düşünmek lazım.
Değil mi? Amcamın halası.
Kuzen mi?
Kuzen olmuyor, hayır.
Kuzen olmaz.
Kuzenimin kuzen olmuş oluyor. Ben onun kuzeninin kuzen olmuş oluyorum. Değil mi?
Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Çünkü benim amcamın halası. Benim bir göbek değişiyor böyle.
Değişiyor.
Değil mi?
O zaman
Ben onların kuzeninin kuzen oluyorum böyle. Bence de ama ben müşteri kaçayım burada.
Kaçtı. <laughs> Sence ne oluyor?
Bence de ben kuzeni oluyor büyük ihtimalle. Öyle biliyorum.
Öyle biliyorsun.
Hı hı. Ha, bizde bibi diyorlar tabii.
Bibi, halaya mı bibi deniyor?
Evet.
Dayımın dayısının dayısı, dayımın dayısının dayısı olur. Değil mi abicim? <laughs> Yapma böyle ya. Ama vallahi doğru, öyle olur değil mi? Başka olmaz yani.
Ne olurmuş bir daha söyle.
Dayımın dayısının dayısı, dayımın dayısının dayısı olur. Evet.
Peki senin dayının dayısı?
Dayımın Dayısı. Dayımın dayısı bana bir şey olmaz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yani bunlar aslında bizim bilmemiz gereken şeyler. Fakat tabii şimdi Avrupa'da uzun yıllar kalınca, Türkiye'de bu ilişkileri bilmeyince hep kafa karışıyor. Aslında bildiğimiz şeyler bunlar fakat kafamız karışıyor. Maalesef.
Amcamın halasının oğlu kimdir?
Hadi bakalım.
Neyimizdir?
Kim bulursa Naschmarkt'ta geliyorsunuz, %50 indirim alıyorsunuz benden.
Kim bulursa bizden. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Kim kaşar peyniri alıyor? Fark etmiyor. Türkiye'nin neresinden, Avusturya'nın neresinden %50 indirim.
Sorumuz neydi? Amcanın halasının.
Amcamın halasının oğlu bana ne olur? Ama kimin amcasının halasının? Benim amcamın halasının mı, sizin amcanızın halasının? <laughs> Karışık mevzu.
Buradan ne yapıyoruz kocaman? Kimlere selam gönderiyoruz?
Herkeslere. Bütün insanlar kardeş olsun.
Herkeslere bizden selam. Evet.
Dünyada barış olsun.
Barış olsun. Kocaman sevgiler, selamlar. Bulgaristan'a da gelsin.
Evet.
Samsun'a yolluyoruz, Trabzon'a yolluyoruz.
Herkese gelsin. Sevgiler, selamlar.
Bütün Türkiye'ye yolluyoruz.
Evet.
Böyle çok güzel bir röportaj yaptık. Beyin jimnastiği ile birlikte.
Ve
Bizi kitlediniz.
<laughs> amcanın halasının oğluyla kaldık.
Kaldık. Ona büyük amca dedik, geçtik.
Murat'tan ve benim hanımdan Refiye'den Bulgaristan'a benim kayınbabama çok çok sevgiler gönderiyoruz. Marco'dan. Viyana'dan özellikle geliyor.
Özellikle kayınbabanıza mı gönderiyorsunuz?
O şimdi dördüncü karıyı almış, daha bir çocuk yapmış Bulgaristan'da. Benim hanımı bırakmış, çocuklarını bırakmış, dördüncü karıyla evlenmiş. Çok çok selamlar ona. Hani bir tane daha alsın.
Bir tane daha alsın.
Tüm Türkiye'ye, ayrıca Yozgat Sarıkaya'ya bol selamlar.
Selamlar, sevgiler diyoruz.
Bay bay.
Amca bizi sorguya çekiyor.
Evet, domatesin İç Anadolu'da ismi nedir? Domatesin, normal domatesin İç Anadolu'da ismi nedir?
İç Anadolu'da.
Evet.
Domates. Domates.
Bizim köyde kırmızı derler, kırmızı.
Domates. <laughs> Kırmızı mı?
Evet, kırmızı.
Heh, ben soruyorum. Okey, ben buldum şimdi. Hiç mavi meyve sebze var mıdır?
Var.
Hangisi?
Yeşil paprika.
Yeşil ama adı üstünde.
Değil mi?
Ben mavi soruyorum.
Mavi.
<laughs> Güzel.
Mavi karnabahar.
Mavi karnabahar var mı?
Evet.
Ama o da yeşilimsi.
Yok, şimdi mavi.
Var mı burada?
Pembe de vardı hatta.
Bana meyve sebze olarak gösteremezsiniz.
Çok zor, çok zor sorular soruyorsun.
Değil mi? Ben çok zor sorarım, adım üstünde. <laughs>
Öncelikle bütün insanlığa göndermek lazım muhtemelen ve zorda kalan insanlara, onlar için güzel, aydınlık bir dünya istiyorum.
İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, bu hafta sizlere Naschmarkt'tan seslendik ve sorularımızı Naschmarkt'tan sorduk. Seçil'le Biz Bize köşemizin sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hayatınızdan rengi eksik etmeyin ve hoşçakalın.
Para canım benim, para versen bize.
Bulgaristan'a kocaman el sallıyoruz. Herkese buradan sevgiler, selamlar.
Hadi bakalım Bulgaristan. Hadi bakalım eski Cuma'ya çok selam.
Eski Cuma. Senin görümcen var mı?
Evet, yok. Yok Almanca mı?
Senin görümcen var mı?
Yok yok.
Görümcen yok mu?
Sag mal nicht so viel.
Görüşmek üzere. İyi puanlar gönderin ablama.
Oldu mu sence? Sormadan önce böyle yapacağım. Amcamın dayısının oğlu kimdir? <laughs> Kayıt. Hazır mıyız? Tamam, hazır. Oldu mu sence? Niye öyle baktın? Naschmarkt'tan seslendik değil mi böyle? Bundan yapayım mı kapanışı? Elimde bir ejderha meyvesi. <laughs> Bomba. Sizden küçük bir de şiir alabilir miyiz Turgay Bey?
Efendim.
Biliyoruz şiirleriniz meşhur.
Evet, benim şiirlerim.
Yazarsınız bu arada.
Tabii tabii. Benim şiirlerim tabii biraz duygusaldır.
Çok güzel, evet.
Aşk, sevda üzerine yazdığım şiirlerim var.
Böyle güldük ama üzerine de biraz duygusallaşalım diyelim.
Yani son şiirim, öyle aşklar vardır ki yangınları hiç sönmez, ateşi tutuşturur, alevi küle dönmez.
Çok güzel.
Böyle tabii tabii söz müzik.
Bunları hep siz yazıyorsunuz değil mi?
Hobim benim ama yani.
Çok güzel. Teşekkür ederiz Turgay Bey bu güzel sohbet için.
Rica ederim, başarılar.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ne demek, görüşmek üzere.
Buradan selam gönderelim mi? <laughs> Siz nereliydiniz?
Herkese Samsunluyum. Tabii öncelikle Viyana'daki dostlarımıza, daha sonra da Türkiye'de ve Samsun'daki tüm tanıdıklara gönül dolusu selamlar gönderiyoruz.
Samsun'a gelsin. Evet. Selamlar. Sevgiler. Biz konuyu açıklık getirelim istedik. Bu hafta bu konuyu ele alalım.
Ama çok çok güzel. Gerçekten insanlar biraz olsun en azından bilgilensin. Biraz olsun bir şeyler girsin kafaya ki yerleşsin artık. Bilgimiz olsun. Böyle kalmayalım yani.
Ama güzel de bir yer seçmişsiniz.
Evet.
Naschmarkt'ta evet, bizim restorantımızı ve Naschmarkt'ı tercih etmenizde ayrı bir güzellik.
Bir de Naschmarkt'ta dışarıda bir de sevgili Turgay abimle beraber.
Doğrusu da bu çünkü fazlasıyla Türk işletmeci arkadaşlarımız var. Abim de yine eski işletmecilerden, hala devam ediyor. İyi ki Naschmarkt'a geldiniz. Buradan sizlere de gönül dolusu selam.
Teşekkür ederiz. Herkese selamlar gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Selamlar.
Ege'ye ve Samsun'a.
Aydın'a, Söke'ye.